Herkese merhabalar. Bugün üslü ifadelerle ilgili son videomuzla karşınızdayım. Bugünkü sorularımız Zeka Küpü yayınlarından olacak. Ee, ayrıca bugün Regaib Kandili, tüm Müslüman aleminin Regaib Kandili mübarek olsun demek istiyorum ve hemen soru çözümlerimize başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? Buna göre Ahmet'in yazdığı üslü sayının değeri, Mehmet'in yazdığı üslü sayının değerinin en çok kaç katı olabilir? Şimdi bana en çok dediğine göre ben hemen şurada şuna uyanmalıyım. Ahmet için en büyük sayı, Mehmet içinse en küçük sayıyı bulmam gerekiyor. Öncelikle bu soru bana bunu söylüyor. Şimdi bakalım bilgide ne diyor? İki arkadaş yandaki çarkları birer kez çevirecektir. Ahmet önce birinci çarkı, sonra ikinci çarkı. Mehmet ise önce ikinci çarkı, sonra birinci çarkı çeviriyor. İlk çevirme sonucunda gelen sayı taban, ikinci çevirme sonucunda gelen sayı üst olmak şartıyla ikisi de birer üslü sayı yazıyor. Şimdi dedik ki Ahmet en büyüğü seçmeli. Şimdi birinci çarkımıza baktığımızda birinci çark negatif sayılardan, ikinci çarkımız ise pozitif sayılardan oluşmakta. Eğer ki e, ben buradan bir sayıyı taban olarak alıyorsam, yan tarafa baktığımda eğer ki e, tek bir kuvvet alacaksam sayım negatif gelir. E, çift bir kuvvet alacaksam sonucum da pozitif gelir. E, o zaman Ahmet bir tabanı kesinlikle negatif bir sayıdan seçecekse eğer, çünkü birinci çarktan seçmesi gerekiyormuş, yan taraftan çift bir sayı seçmek zorunda. Yani Ahmet'in üssü ya iki olmak zorunda ya da dört olmak zorunda. Çünkü en büyük sayıya ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi öncelikle e, buradan seçebileceğim sayının eksi dört olması, yan taraftan seçeceğim sayının ise e, deneyelim mesela eksi dört üzeri iki dediğimde ne olur? on altı olur. Ama eksi dört üzeri dört dediğimde çok daha büyük iki yüz elli altı gibi bir sayı geliyor. Bundan dolayı ben e, yan birinci çarktan eksi dördü, ikinci çarktan dördü seçme, seçmem gerekiyor. Demek ki Ahmet için yazacağım sayı buymuş arkadaşlar. Şimdi geldik Mehmet için seçim yapmaya. Mehmet için ise en küçük sayı değerini bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir kere benim tabanım pozitif, üssüm negatif bir sayı olacaksa demek ki ben burada rasyonel sayılarla uğraşacağım. Öyle değil mi? Evet. Şimdi mesela rasyonel sayılarla ilgili ne söyleyebiliriz? Şimdi atıyorum buradan beşi seçtik, tamam mıdır? Eğer ki beşi seçersem mesela hemen bir örnek vermek için konuşacağım. Eksi bir ve eksi iki sayılarını deneyelim. Mesela beş üzeri eksi bir dediğim zaman bu ne demek? bir bölü beş demek. beş üzeri eksi iki olsa bir bölü yirmi beş oluyor ve paylarım aynı olduğu durumda paydası büyük olan daha küçük bir sayıyı veriyor bana. Yani paydası büyüdükçe sayım küçülecek. Demek ki ben buradan en küçük negatif, negatif sayıyı seçmek zorundayım. Buradan beşi aldım. Buradaki en küçük negatif sayım da hangisi? Eksi dört. Buradan da eksi dördü aldım. Neden? beş üzeri eksi dört dediğimde bir bölü beşin dördüncü kuvveti ne doğru? Hatta bu da bir bölü altı yüz yirmi beş edecek. Yani en küçük sayıma bu şekilde ulaşabilirim. Demek ki buradan da Mehmet için beş üzeri eksi dört sayısını yazdım. Şimdi bana en son ne soruyordu?
Üzerinin en çok kaç katı olabilir diye bana sormuştu arkadaşlar. O zaman şimdi en büyük sayımızı da bulduk. En küçük sayımızı da bulduk. Bakalım kaç katıymış. Eksi dört e, üzeri dört bölü beş üzeri eksi dördümüzü yazdık. E şimdi negatif bir sayı ama kuvvetim çift. Demek ki benim bu sonucum her türlü e, pozitif bir sayı verecek bana. O zaman eksi dört üzeri dört yazmak yerine dört üzeri dört de yazabilirim. Altındaki sayımın da beş üzeri eksi dört ya. Bu eksiden kurtulmak için yukarıya atarım ve beş üzeri dörde düşerim. E benim üstlerim aynıysa tabanlarımı çarptım. beş kere dört yirmi. Üssüm aynen kaldı. yirmi üzeri dört katı olarak cevabıma ulaştım arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Buna göre iki numaralı kasnak on altı tur atı, e, attığında bir ve beş numaralı kasnakların attıkları tur sayıları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım ne diyor bilgimde. Aşağıda verilen düzenekte küçük kasnaklar büyük kasnaklara merkezleri çakışacak şekilde sabitlenmiştir. Büyük kasnaklar eş olup çapları küçük kasnakların çapının altı katıdır. Yani şu R ise şuradan şurası on altı R'dir. Bundan dolayı örneğin iki numaralı kasnak bir tur döndüğünde üç numaralı kasnak on altı tur döner. Şimdi önce ne demek istiyor? Bu kasnak mantığı nedir? Öncelikle bunu anlatayım arkadaşlar. Şimdi benim kasnaklarım iç içelerse eğer çapın, e, çap derecesi ne olursa olsun aynı tur atacaklar. Bu üç tur atıyorsa büyük kasnak da üç tur atacak. E, küçük kasnak beş tur atıyorsa büyük kasnak da beş tur atacak gibi düşünebilirsiniz. Mesela bize ne örnek vermiş? iki numaralı kasnak bir tur atıyor. Şimdi iki numaralı kasnağım bir tur attı mı? Attı. Benim küçük kasnağım da bir kere bir tur atacak. Ben bunu söylüyorum. Bunu bilmek zorundayım. Çapları ve e, attıkları tur sayılarının çarpımı mesela bundan on altı R çarpı bir tur atmış eşittir. E, ve benim kasnağım ne olmuş? Diğer kasnağın küçük tarafıyla perçinlenmiş birbirine artık. Buranın çapı neydi? R'ydi. Daha doğrusu yarıçapı neydi? R'ydi. Bakalım kaç tur atar? Buradan da işlemlerimizi yaptığımızda on altı tur atması gerektiğini bulurum. Yani benim küçük kasnağım burada on altı tur atacak. E benim küçük kasnağımla büyük kasnağım zaten bir, birbiriyle iç içeydi. Bu küçük on altı tur atıyorsa benim büyük kasnağım da on altı tur atmak zorunda. Hatta ne demiş zaten? Bir numaralı e, bir tur döndüğünde üç numaralı kasnak on altı tur dönüyor. Evet doğru, bu bir tur döndü ama bu kaç tur döndü? on altı tur döndü. Bu mantıkta yani. Eğer iç içelerse aynı tur atıyorlar. Ama bu şekildelerse birbirlerinin çap, e, yarı çaplarının çarpımlarıyla tur sayıları orantılı olmak zorunda. Şimdi buna göre iki numaralı kasnak on altı tur attığında, şimdi şu kamerayı birazcık düzeltelim. iki numaralı kasnak on altı tur attığında, şimdi benim iki numaralı kasnağım on altı tur atacakmış. bir ve beş numaralı kasnakların attıkları tur sayıları toplamı. Şimdi bire beşe yavaş yavaş ulaşmaya çalışacağım. Benim e, bu kasnağım on altı tur attıysa benim içimdeki kasnağım kaç tur atacak? E, bu da on altı tur atacak çünkü iç içeler.
Birinci kasnağımıza bakalım. Şimdi birinci kasnağımız küçük olanla iç içeydi. on altı tur attığında, şimdi bu birinci kasnak için konuşuyorum. on altı tur atıyor ve yarıçapım ne? R. Eşit olmalı. Bunun yarıçapı ne? on altı R, on altı katı yarıçapını ve kaç tur attığını öğrenmek istiyorum. Bu R'ler birbirleriyle, birbirleriyle sadeleştiler. Her tarafı on altıya böldüğümde zaten soru işaretinin bir tur olduğunu görüyorum. Yani benim birinci kasnağım bir tur at-, atmak zorundaymış. Geldim beşinci kasnağa. Buna biraz yavaş yavaş ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi on altı tur attı. Büyük olan da on altı tur dedik. Gittik gittik. Şimdi on altı tur atıyorum. E, yarıçapım da on altı R eşit olmalı. R çarpı soru işareti. Buradan kaç geldi R? E, soru işaretim, özür diliyorum. Soru işaretim buradan. Şimdi arkadaşlar sayılar gitgide büyüyecek zaten, belli bir şey. O zaman benim burada üslü sayılarla devam etmem en e, sağlam olacak. on altının iki üzeri dört olduğunu, buradaki on altının da iki üzeri dört olduğunu biliyorum. O zaman soru işaretimiz ne geldi buradan? iki üzeri sekiz olarak geldi. Şimdi devam ettim. Yani küçük olanın iki üzeri sekiz tur attığını gördüysem, e biliyorum ki bu kasnaklarım iç içe. Demek ki üç numaralı kasnağımda iki üzeri sekiz tur attı. Devam ediyorum çünkü ben beşinciye ulaşmak istiyorum. Bu yer iki üzeri sekiz ise geldim yan tarafa. iki üzeri sekiz çarpı e, yarıçapım kaçtı? on altı R idi. Bu on altı R yerine de iki üzeri dört R diyelim biz. Eşit olmak zorunda R çarpı kaç tur acaba? Şimdi bu R'lerim gene gitti. Soru işareti buradan. Tabanlarım aynı ikiymiş. Üstlerimi topladım. iki üzeri on iki olarak bulundu. Benim bunun tur sayısı iki üzeri on iki olacak. E bu e, ve bu kasnak birbirleriyle iç içe oldukları için demek ki bu da iki üzeri on iki tur atmak zorunda. Şimdi geldim beşinci son kasnağıma, yavaş yavaş artık geldim. Kaç tur attı büyük kasnağım? iki üzeri on iki tur attı. Yarıçapım kaç? on altı R, iki üzeri dört R mi yazdım? Eşit olmalı R çarpı soru işareti dedim. R'lerim gitti. Soru işaretim buradan. Tabanlarım aynı iki. Üstlerimi topladım on altı. Soru işaretimi buradan iki üzeri on altı olarak buldum. Demek ki beşincimde iki üzeri on altı tur atmak zorunda. E şimdi ben birinciyi bir tur bulmuştum. İkinciyi de iki üzeri on altı tur buldum. Demek ki cevabımı C şıkkında görüyorum. Şimdi bir de arkadaşlar ben yarıçap olarak hesapladım. Burada hani çap diyor ama hani kafanıza takılmasın. Çap da yarıçap da bana mutlaka aynı sonucu verecek zaten. Şimdi altına gelelim. Üçüncü sorumuz. Buna göre aldıkları U S B belleklerinin kapasiteleri toplamı kaç megabayttır? Bilgisayar birimi ölçüleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. İşte bir kilobayt, iki üzeri on byte gibi bilgiler vermiş. Ne diyor bana? Nehir şirket için bir mağazadan bir tane bir terabaytlık ve on altı tane altmış dört gigabaytlık U S B bellek almıştır. Şimdi bir kere ben neye göre çevirme yapacağım? Megabayta göre çevirme yapacağım. Başlayalım bakalım. bir terabayt. Şimdi bir terabayt iki üzeri on gigabaytmış.
Ve bir gigabayt da iki üzeri on megabaytmış. Ve ben dediğim gibi megabayta çevirmeye çalışıyorum şu anda. Benim elimde bir gigabaytımın iki üzeri on megabayt olduğunu biliyorsam yazalım bakalım. bir gigabayt iki üzeri on megabayt ise benim bir terabaytım kaç gigabaytmış? iki üzeri on gigabaytmış. E bir gigabaytımı iki üzeri on megabayt olarak yazdım. iki üzeri on gigabaytım acaba kaç megabayt gelecek? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Soru işareti eşittir. iki üzeri on çarpı iki üzeri on. Buradan da tabanlarım aynı, üstlerimi topladım. iki üzeri yirmi megabayt olarak bulduk. Yani bu terabaytı şu anda çözümledim. Şimdi geldim ikinci kısmıma. on altı tane de altmış dört gigabaytlık U S B bellek almış. Şimdi altmış dört gigabayt on altı tane. Şimdi geldiğimde eğer ki bir gigabaytım buradan iki üzeri on megabayt ise altmış dört gigabaytım ne kadar e, megabayt edecek? Soru işareti eşittir iki üzeri on çarpı bir kere altmış dördün iki üzeri altı olduğunu biliyorum. Ama bir de ne diyor bana? Şimdi direktmen çözüme gidelim. on altı tane diyor ya, ben bu on altı, on altının da iki üzeri dört olduğunu biliyorum. Demek ki direkt buradan iki üzeri dördü de çarpabilirim. Hani soru işareti buradan tabii ki de iki üzeri on ve iki üzeri altının çarpımı. Ama ben direkt sonuca gitmek için bir on altı ile daha çarptım. Çünkü benden kaç tane aldığım, bana kaç tane aldığını söylüyor. on altı tane aldığını söylüyor. O zaman buradan tabanlarım aynı iki, üstlerimi topladığımda on, altı, dört, yirmi. Buradan da iki üzeri yirmi geldi. Yani altmış dört gigabaytlıktan on altı tane aldığımda iki üzeri yirmi megabayt ve diğerinden de bir tane bir terabaytlık aldığında da iki üzeri yirmi megabayt oluyor. E bunların toplamını soruyor. iki üzeri yirmi artı iki üzeri yirmi. Bu ne demek? iki tane iki üzeri yirmiyi çarpmamı söylüyor aslında. Buradan tabanlarım aynı, üstlerimi topladığımda iki üzeri yirmi bir megabayt olarak Bursa şıkkında sonucumu görüyorum. Bugünlük de bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için.